Emirlere yapışın ki diğer emirler size kolaylaşsın. Emirlere yapışın ki kötülükler sizden uzaklaşsın. Masiyetlerden kaçının ki masiyetler başka masiyetleri getirmesin. Masiyetlerden kaçının ki masiyetleriniz, masiyetlerimiz ibadetlerimizin önünde engel teşkil etmesin. Arkadaşlar Ahmed bin Hanbel diyor ki iman taatlerle artar, masiyetlerle azalır. İtaatlerimizi ne kadar artırırsak iman o derece artar. İsyanımızı, günahlarımızı ne kadar çok artırırsak iman o derece azalır. Burayla ilgili şer'i bir ölçü vereceğim. Bir, her itaat peşinden bir itaati getirir. Her itaat peşinden neyi getirir? Bir taati. Her iyilik peşinden bir başka iyiliği getirir. Unutmayın. Gece namazına kalkan sabah zikrini yapar. Sabah zikrini peşinden sürükleyen gece namazıdır. Gece namazı kıldığınız zaman peşinden güzel bir şeyler gelir arkadaşlar. Nafile oruç tuttuğunuz zaman peşinden güzel bir şeyler gelir. Kur'an okuduğunuz zaman bunun peşinden güzel bir şeyler gelir. Müslümanlara nasihatte bulunduğunuz zaman bunun peşinden güzel bir şeyler gelir. Allah'ı zikrettiğiniz zaman bunun peşinden güzel bir şeyler gelir. Yani şu şöyle değildir. Ben namaz kılıyorum. Namaz tek başına bir ameldir. Kıldın ve bitti, öyle değil. Kıldığın namaz mutlaka peşinden başka güzel itaatlerde sürükleyecektir. İşte iman böyle artar kardeşler. İşte iman nasıl artar? Böyle artar. Bir itaate sarılırsınız, o hemen peşinden ikinci bir itaati getirecek. Peki ikinci taat neyi getirecek? Üçüncüyü. Üçüncüsü neyi getirecek? Dördüncüyü. O halde nefsini ıslah etmek isteyen kardeşlerim, nefsinde olumlu bir değişim göstermek isteyen kardeşlerim, nefsini arındırmak isteyen kardeşler bir tane itaat bulup, bir tane taat bulup, bir tane iyilik bulup ona sarılsınlar. O ikinciyi kesinlikle getirecektir. O ne yapacaktır? İkinciyi getirecektir. Bu birinci kaidemiz. İki, her itaat, her güzellik, her amel bir başka kötülüğü de götürecektir. Ne yapacaktır? Bir başka kötülüğü. Namaz kıldığın zaman dilini gıybetten alıkoyacaktır namaz. Oruç tuttuğun zaman şehvetini oruç alıkoyacaktır.
Hayırlı konuştuğun zaman dilin şer konuşmaktan uzak duracaktır. Kur'an okuduğun zaman kalbin Müslümanlar hakkında suizanda bulunmaktan uzak duracaktır. O halde itaatlere sarılarak iki şey elde ettik. Her itaatimiz peşinden bir başka itaati getirdi. Her itaatimiz bir de neyi götürdü? Kötülüğümüzü götürdü. Bak değişim ne kadar kolaymış, gördünüz mü kardeşler? Nefsimizi yeniden ıslah etmek, imanımızı artırmak, cennete bir adım daha yaklaşmak, nebilerle, salihlerle, sıddıklarla, şehitlerle komşu olmak ne kadar kolaymış değil mi? Biz kendimize bir amel bulacağız. Mesela namazı ilk vaktinde kılan bir Müslüman olayım. Mesela namazı cemaatle kılan bir Müslüman olayım. Mesela günde Müslümanlara bir tane ayet öğreten bir Müslüman olayım. Mesela Müslümanlara hayırla anan bir dile sahip olayım. Bir hayır buldunuz, onu yaptığınız zaman iki şey kazanacaksınız. O hayır peşinden bir başka hayır getirecek ve o hayır sizde var olan bir kötülüğü ne yapacak? Giderecektir. İnnel hasenat yuzhibne seyyiat. Bunu iki şekilde anlayabiliriz. Bir güzellik yaptığımız zaman bu güzelliğimizin karşılığında Allah Subhanahu ve Teala bir kötülüğümüzü silecektir. Doğru bir anlayıştır. İki, biz bir güzellik yaptığımız zaman bir kötülükten kurtulacağız. Yapmış olduğumuz bir şer, yapmış olduğumuz bir haram, yapmış olduğumuz bir masiyet, yapmış olduğumuz bir fısk bizden uzaklaşıp gidecektir kardeşler. Bu da ikinci kaidemiz. Üç, her kötülük peşinden bir kötülük getirir. Her kötülük peşinden bir kötülük getirir. Müslümanın gıybetini yaptığın zaman kalbinde Müslümana karşı suizan olur. Müslümana karşı kalbinde suizan oluştuğu zaman kardeşlik hukuku zayıflar. Kardeşlik hukuku zayıfladığı zaman kalbinin imanı zayıflar. Kalbinin imanı zayıfladığı zaman namazı geç vakitte kılmaya başlarsın. Namazı geç vakitte kılmaya başladığın zaman dilin yalan söylemeye başlar. Ben bunlar yani bu bunu getirecek illa onu demiyorum. Ama her kötülük beraberinde bir kötülük getirir. Her haram peşinden bir haram getirecektir. Her masiyet başka bir masiyeti size sürükleyip getirecektir. Kardeşler, cennetten uzaklaşmak, cehenneme yaklaşmak da işte bu kadar yakındır. Yapabileceğiniz ufak bir kötülük peşinden bir başka kötülüğü getirecektir. Dikkat edin. Allah Subhanahu Teala'nın kitabına bakın. Ben burada ayet ve hadisler okuyarak meseleyi teknik bir boyuta getirmek istemiyorum. Nasihat olduğu için. Ama Kur'an'a bakın, sünnete bakın.
Bunun oldukça çok örneklerini görürsünüz. Bir masiyetin peşinden mesela Allah subhanehu ve teala zinaya yaklaşmayın diyor. Zinaya yaklaşmamak bir emir, zina etmemek ikinci emirdir. Zinaya yaklaşmak bir emre muhalefettir. Yaklaşan ne yapar? Zina eder, ikincisi gelir peşinden. İşte arkadaşlar nasıl ki salihlerle, nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle komşu olmak bu kadar kolaysa, firavunlarla komşu olmak da ateşte bu kadar kolaydır. Ebu Cehillerin komşusu olmak da bu kadar kolaydır. Bir kötülük yaparsınız, o kötülük peşinden başka bir kötülük getirecektir. İkinci kötülük başka bir kötülük getirecektir. Üçüncü kötülük başka bir kötülük getirecektir. Kendi hayatınıza bakın. Kendi hayatınızda dönem dönem bozulmalar mutlaka meydana gelmiştir bakın. Tarihinizi, kendi tarihinizi inceleyin. En başa gidin, küçücük bir kötülükle, küçücük bir hatayla bir yıl sonra, 6 ay sonra, 8 ay sonra koskoca hatalar zincirine ulaştığınızı görürsünüz. Basit bir hata arkasından başka bir hatayı getirecek ve siz bir müddet sonra bunu engellemediğiniz zaman, siz bir müddet sonra buna bir set çekmediğiniz zaman basit bir hata dağlar kadar hata ordularını oluşturmuş. Bunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu da üçüncü kaidemiz. Ve dördüncü kaidemiz, bu en tehlikeli olan bir kötülük beraberinde başka bir iyiliği de yok edecektir. Akşam oturup gece 12'ye 1'e kadar Müslümanların gıybetini yapan insanlar sabah namazına kalkmayı beklemez. Kalbinde Müslümanlara karşı kin, öfke ve nefret besleyerek uyuyan kimse gecenin bir yarısında uyanıp da gece namazı kılmayı beklemez. Kalbinde kafirlere karşı buğz olmayan, kafirlere karşı öfke olmayan bir Müslüman Allah'ın vahyini okuyup da kalbinin böyle coşmasını beklemez. Hocam Enfal suresinde Allah subhanehu ve teala buyuruyor ki o müminler ki Allah zikredildiği zaman kalpleri harekete geçer, derileri harekete geçer. Biz Allah'ın vahyini okuduğumuz zaman kalbimiz, derilerimiz, vücudumuz harekete geçmiyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi senin günahların güzel kardeşim. Kalpleri pas tutmuştur diyor. Kalpleri Mutaffifin suresi değil mi? Kalpleri onların üzerinde kalpleri pas tutmuştur. Pas tutmuş bir kalp Allah'ın kitabından nasıl faydalansın ki? Pas tutmuş bir organ Allah'ın kitabından nasıl faydalansın? Pas tutmuş bir el, pas tutmuş bir göz, pas tutmuş bir kulak. Yalana kulak verirsin, sen o kulaktan vahyin girip kalbe inmesini çok bekleme.
Haram, gözlerin haramla meşgul olur. Gözlerin harama bakmakla meşgul olur. Sen o gözlerle semaya bakıp ibret almayı bekleme güzel kardeşim. Dilin haramla meşgul olur. Sen o dille zikir yapıp o zikrin kalbine girmesini bekleme güzel kardeşim. Size 4 tane kaide öğrettim. İlk iki kaideyi güçlü bir şekilde, hatta 4 kaideyi de güçlü bir şekilde uygularsak hayatımıza, Allah subhanehu ve teala bizi adın cennetlerinde o cennetlerin sahibi kılacaktır izniyle ve rahmetiyle. Ama bu 4 kaideyi hayatımıza uygulamazsak Allah muhafaza cennet bizden fersah fersah uzak olacaktır. O halde emirlere yapışın ki diğer emirler size kolaylaşsın. Emirlere yapışın ki kötülükler sizden uzaklaşsın. Masiyetlerden kaçının ki masiyetler başka masiyetleri getirmesin. Masiyetlerden kaçının ki masiyetlerimiz ibadetlerimizin önünde engel teşkil etmesin. O halde kardeşler, bundan sonra ben gece namazı kılan bir Müslüman olacağım diye karar vermenize gerek yok. Bir masiyeti terk edin. O terk ettiğiniz masiyet size gece namazı kıldıracaktır. Ya da karar veriyorsanız ben gece namazı kılan bir Müslüman olacağım diye karar verip de bu kararınızı uygulayamıyorsanız masiyetlerinize hemen tövbe etmeye bakın güzel kardeşler.